Evet, bu kazma oyununda birazcık ileri gittim. Birazcık fazla. Yani şu anda küreğim var ve 23. gecedeyim. Yani kürek 120 tuvalet kağıdı. Toplamda ben 1000 tane falan harcadım. Ve şu an neredeyse oyundaki kazacak itemler bitti. Çünkü çok nadir çıkıyor artık. Ve en alta kadar da kazdım. Arkadaşımın beraber oynuyordum. Onun şarjı bitti. Yani o da yardım etti. Azıcık onunla beraber bayağı sona kadar kazdık. Şuraya doğru gideyim. Burası son. Sona doğru giden yer. Galiba sona doğru giden yer burasıydı. Yok değil. Evet burası sona doğru giden. Sonda böyle bir yer var. Ha, burada şey var. Altın var. Tamam. Neyse ben şeyi kazayım. Neredeyse her yeri kazdık. Kazdım yani her yeri de. Yeni takaslara bakayım bu arada. Dinamit. Dinamite gerek yok. Oh, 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 oh. Bunu alacağım. Tamam artık. Yani oyundaki en iyi her şeyden var. Oyunun en iyi ikinci şeyi galiba bu şu an benim elimdeki. 30 tane eşya da taşıyabiliyorum. Yemeğim de neredeyse bitmez. Ama 18 tane Doritos'um vardı. Pardon. 30 tane Doritos'um vardı. Onlar da bitmez diye sandım ama bittiler tabii ki de. Hani elma verdi. Hiç işe yaramıyor. Boşuna bile yiyebilirim ama yemeyeceğim. Yani bayağı iyi. Böyle bir video yapmak istedim. Bakalım oyunda en çok neler yapılıyor. Yani şu an artık oyunu çok iyi şekilde çözdüm. O yüzden şu yanları da kazacağım. Yani oyunun şu an amacı 200 parayla kart almak ama onu almayacağım. Yani kartı ne yapacağım? Hiçbir şey almak istemiyorum. Yani böyle şu anlık. Dinamit alsaydım. Sertifikatlı kazıcı diye bir şey de geldi. Hatta daha demin en iyi gün hayatta kalıcısı diye bir rozet de gelmişti. Evet, zor.
99 gece gibi yani. Günler var. Aynı şekil. Aynı başarım da var. 99 geceye benziyor oyunun mantığı. Ama oyunun amacı benzemiyor. 99'da oyunun amacı sadece hayatta kalmak. Burada da zaten neredeyse yine burada sona geleceğim. Yani enerji yokmuş. Ekranını da döndüremiyorum ki burada. Yani her yeri kazdım. Kazacak yer yok. Amacı kalmadı neredeyse oyunun. Her yeri kazmak mı ne? Ha, her yeri kazacağım. Kazacağım. Ne gerek var? Her yeri kazacağım. Yani. Çalışacağım. Ördek. Yeni takaslar da var aslında. Çanta doldu bu arada. 30 şeylik çantayı doldurdum. Ne satıyorsun? Var. Hiç gerek yok. Kazık. Var. Aha. Ha, yetmiyorum ki. Tamam, her şeyi sat o zaman. 88. 8 tane dinamit al bakayım. Al. Uy. Yalnız bayağı iyi. Aşırı iyi şu anda. 8 tane dinamit atarım. Şuraya doğru atayım. Ben daha demin nereden kazıyordum bilmiyorum. Şuradan. Büyük alana gireceğim. Şurada oyunun sonuna doğru gidiyor. Hah, şurayı kazıyordum. Hop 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 kaz. Uf, bu ne? Tabanca. Yalnız çok fazla şey çıkıyor. Tamam. Oyunun sonuna doğru yine geldim. Yani burada patlatmayacağım dinamiti. Nerede patlatayım ki artık? Nerede patlatacağım da belli değil. Kumda patlatsam boşuna. Uf, bir sürü anahtar buldum. Yalnız anahtar da iyi. Yalnız bir önceki videoda yani baya kötüydüm şimdiki halime göre. Bir önceki videoda baya zordu. 2 gün falan kaldım galiba mağarada. Envanter bitmiyor. Atayım oraya bir bomba. Heh, geldim sona. Ay, korktum.
Ha, şurayı kazmadım yani. Evet, şurası yeni. Evet. Yeni yer buldum. Her yere nasıl kazacağım bilmiyorum. Geldi. Of. Tamam. At. Dinamit de güzelmiş yani. Tamam. At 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 hepsini seri seri. Havada patlamasın diye birden atmıyorum. Tamam, bitti. İtem de çıktı bayağı. Hem de ne kadar çıktı yani. Bayağı bir fazla çıktı. Neyse. Artık bu oyunda beni geçen varsa gelsin. Arkadaşım dışında, ama arkadaşımdan daha iyiyim. Bu arada arkadaşımın şarjı bitti. Ne kadar üzgündür. Bu arada kötü olay gerçekten yani. 80 tane, 90, 100 tane geliyor abi envanterde. Al yine bomba. 100 tane geliyor ki bir envanterde. Uf, al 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 al. Tamam, 8 tane dinamit. Bayağı fazla bu arada. Öğle yemeğini almayacağım. Uy, her şey var yalnız burada. O kadar iyi şeyler var ki yukarıda. Kupa. Kupa aldım. Kupa. Bezimin kapısı açık mı kapalı mı bu arada? Bakacağım. Çünkü ölmek istemez. Da sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Ben bunun içindeyken ölmem. Galiba ölmem. Of, şu anda kaç kazanırım ben envanter satsam? 50. 13 tane item aldım bir tek. At abi. Bam. Al şunu. Neyse. Şurada da çıktı anahtar. Her yerden çıkanları alayım. Çok birikiyor. Boşa gidiyor sonra. Tamam. Öğleden sonra bitiyor zaten gün. Tamam, şimdi tüm dinamitleri atıyorum. Yok, hepsi değil. Aa, tamam, şuradan gireyim. Eşyalarımı bir satayım. Keşke doldursaydık envanterimi ya. Tamam. Geldim.
Sat. 90. Çok iyi veriyor yalnız ya. Daha bir sürü bomba alabilirim mesela. Çıkmam ben buradan. Arkasının yanından dönsün çıkarım. Ne var abi? İki kişi duramaz mıyız? İki kişi girsem iki kişi bir kabin. Ay ölsem yalnız şu anda çok sinir bozulur benim. Sinir bozulur çok benim. Aha. Ama bir saniye. Ne satıyorsun? Tamam, dinamit. Şu an oyunda alabileceğim tek mantıklı şey dinamit. Yani bundan benim eşyalarımda bir üstü varsa artık yuh. Vardır bence. Ama kim gelecek buraya kadar? Bence ben dünya rekoru yaptım. Tamam arkadaşlar. Geldim çok iyice. Şuraya at bir tane. Bam. Of, çok iyi, çok iyi. <laughs> Tamam. Yanında efsanevi bir şey var. Galiba kupa. Umarım kupadır. Altın var. Yalnız bir eşyayı almaya çalışırken yanlışlıkla çok kazıyorum. Çünkü basılı tutunca zaten ne kadar çok kazıyor. Çok hızlı kazıyorum yalnız. Çok hızlı. Bir de 700 Robux'luk drill var. Acaba olmazsa. Ama değmez. Ürün alamıyorum. Satmam lazım yani. Ay öğleden sonra ya. Koş tamam. Ya ventten geçmek çok yavaş sürüyor ya. Çok uzun sürüyor pardon, yavaş sürüyor ne?
İlegal kart alayım mı? Bilmiyorum ki. Oyunu bitirdim. Yani bitirdim derken bitiremedim. Pil toplamak gerekiyor. Geldim evet oyunun sonuna. Bug vardı duvarın içinden geçme. E yazıyordun duvarın içinden. Öyle bir taktik var. Takvik. Değil mi? Semi işte. Aga be. Üzüldüm. Adı Semi değil. Efekan. Arkadaş. Yani. Niye kapattım ben? Aa, içeri sıkıştım. Tamam. Şimdi gel. Ben burayı mı kazıyordum ya? Uf, tamam. Yalnız bir envantere bu kadar gelmesi bence çok normal değil. Yalnız bir sürü eşya var da almayacağım. Zor. Şuradakiler daha iyi. Çok da bir farkı yok tabi. Yemekler de bitecek. Yemek. Alırım. Alırım alırım. Param çok fazla. Ama param da olmasa çok kötü olur. Çünkü enerji bu kadar hızlı bitiyor. Bayağı hızlı bitiyor enerji. Abartı hızlı değil de alırım ben yemek kendime. Sıkıntı yok. Aha, dinamitler bitti. Bir sürü yer kazıyorum. 10 tane, ay 10 tane değil. 3-5 tane falan çıkıyor efsanevi. Alacak item kalmadı sanıyordum ben ya. Aha, yine en sona geleceğim yani. Bayağı hızlı geliyorum. Oyunda galiba kazacak yerim de kalmayacak biraz sonra. Çünkü bu ne? Her yer en sona gidiyor. Tamam ama tüm köşeleri falan kazacağım. Ne? 200. Tam illegal karta yetiyor bu arada. Yok. Tamam, şimdilik dursun. Niye aldım ya? Ya bu bomba satıyormuş. Niye aldım?
Tamam, burada da bir en sona gelelim. Yine. En son ha, oynayanlar da bir defa falan oynar oyunu. Ben 40 defa. Sevdim oyunu. Bayağı iyiymiş. Yani oyunda şu an kazmaktan başka bir şey yok. Sadece kazacağım. Ben şu yana doğru da kazıyım zaten. Çünkü oyundaki her yeri kazmaya çalışıyorum, değil mi? Enerji yok, yiyecek. Tamam, yerim. Yerim. Sıkıntı yok. Yedim ya. Saymamış oyun. Yemek yerken hareket edince gidiyor mu, değil mi? Yok. Niye yedim ya? Boşuna gitti değil mi? Boşuna gitti. Boşuna gitti. Aha, X-ray oldu daha demin. Görüyorum her yeri. Şu an oyunun en köşesindeyim. Bugün cumartesi, admin abuse var değil mi? Aha, geldim yine sona. Aha, efsane ve efsane. Oy, oyunun en iyi eşyası. İtem. İki tane arda arda. Bir de şey galiba şey cüzdan. Tabanca. Cüzdan çıkıyordu genelde. Tamam, kaz kaz kaz. Geldim oyunun sonunda, tamam. Şimdi şu tarafa doğru da kaz. Oo, öğlen yemeği. Aç ya, ben niye kapattım? Öğle yemeği. Çünkü yemekler bitiyor artık. Ya elma mı? Abi elma ne? 96 item. Tamam. Şimdi nereden kazacağım? Yer yok. Çünkü yani kazacağım yer yok. Şerifler. Yok kanka, şu an oynayamam, pardon. Dig to Escape oynuyorum. Pardon kanka, kabul ederdim. Videodayım. Yani videoda olmasam bile çok ilerideyim. Çıkamam. Çıkamam da çıkamam. Polise ölürüm. Bilerek ölürüm. Çünkü yani ne yapacağım ben? Bir gün oynayacak halim.
Aa, Grow a Garden admin abuse'u gitti. Deme, kaçırdım ya. Ya yok, 15 dakikası gitti abuse'un. O zaman ben şimdiden çıkacağım. En sona kadar yine bir kazıyım, bir bahçe yetiştirin çünkü admin abuse'u var. Yani daha da ne yapayım ki? Arkadaşımla oynarım. Çok sıkıcı. Çünkü ne? Ne? Böyle yapa yapa ne olacak? Oyunda kazacak yer yok. Var da yani. Başka yer kalmadı ki burayı kazdıktan sonra. Nereyi yapacağım? Alanı geniş kazın diyordum hep eskiden. Bunu mu bekliyordum? Ama geniş kazsınlar harbiden. Geçilmiyor yoksa. Ben de kazıyorum şu anda. Ah, böyle. Güzel. Tamam artık yani. Bitsin. Bitsin yani. Abuse'lerim de var. Bir şeyler de var bende. Bu galiba sonsuza kadar bundan satacak. Tamam artık dinamitle de bitireyim oyunu. Yeter. Sıktı. Sıktı harbiden. 19 dinamit birden. Hadi bakalım. 19 galiba. 15. 15 dinamit birden. Burayı mı? Bura değildi ya. Evet evet, bura değil. Nere? Burayı kazdık mı hiç? Aa, hiç kazmadık. O zaman ileri doğru birazcık gideyim. Şöyle. Tamam. Buradan yapayım. Bam. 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 At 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 at. Uy, yalnız çok iyi olacak he. Sona doğru gider miyiz? Gitmeyiz ya. Çok abarttım. Sana doğru nasıl gitsin? Neyse, eşyaları da alayım. Hı. Bu da neymiş oyun? Oyun son aslında ben bu da neymiş oyun hiç bitmiyor dedim ya. Oyunu bitirmeye çalışacağım. Değil mi? Yani. Mantık lütfen. Mantıken oyun bitiyor. İlegal kartla yalnız tüm pilleri alırsam imkansız benim için. Yaparsam yalnız işte şimdi güzelleşecek. Tamam. Artık bunu yapmanın vakti.
Geldi. Gidiyorum, illegal kartı açıyorum. Polis varken açamam. Ölürüm. Ne satıyorsun? 300 depo. Var. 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 Tamam arkadaşlar. Şu oyunu bitirdim. Neredeyse. Şu an 30 saniye sonra polis gidiyor. Envanterimi satacağım. Ve şu kartı aktif edeceğim. Hadi. Bitiyor. Bitiyor. Bitecek. Ve sonunda kartı aktifleştirdim. Yalnız bu kapıyı mapıyı açıyor. Bunu biliyordum kapıyı açtığını da. Bu odanın ikisini açabiliyor. Artık. Al. Sen bana çok yardım ettin. Bir tane aldım. Bir tane daha alacağım hatta. Polis, seni sevmiyorum. Kafanda patlasın. Tamam. Kafanda attım, değil mi? Tamam. Gazetesini patlattım. Tara. Aç. Al şunu. Sonunda bitir şunu artık. Bitir bitir. Kazma laneti geldi artık üstüme. Gördüğüm her yeri kazacağım, yeri kazacağım böyle. Her gün yeri kazacağım, değil mi? Ye şu elmaları da. Ye ye ye. Yemek istemiyorum. Envanterimde yemek görmek de istemiyorum. Ah. Tamam. Önemli kısım. Baya önemli bu arada. Ölürsem GG. Tamam. Pil toplayacağım. Ben burada kalacağım. Tamam. Uzaklaşsın. Acele etme. Kendi kendime konuşuyorum şu anda. Acele etme kanka. Acele etme. Şimdi hiç acele etmeyin arkadaşlar bu oyunda. Bu oyunda acele etmeyeceksiniz. Vent'ten kaçarsınız. Her yerden bir kaçışı var bu oyunun. Aha tamam. Bug'a soktum bakın.
Hayır. Ölemem. Ölemezsin Murat. Murat ölemezsin. Tamam. Şimdi bir tane aldım. Safe. Çok safe oynayacağım. Aşırı safe çünkü olmaz. Olmaz böyle. Git. Duvarın içinden öldürür falan. Korkuyorum ondan. Öldürüyor çünkü bazen. Tamam git git git. Git. Gitsin gitsin. İyice gitsin. Yine kontrol. Arkana tamam. Böyleyken bakarım. Tamam. Aslında o beni yakalayamaz. Mantık olarak. Aha odaya gir. Aldığım pilleri koyacağım. Tamam. Koy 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 koy. Ha koydum ya. Tamam. 4 tane koydum. Son. Tamam. Yani şu anda son gitsin. Tamam, 7 tane daha toplamalıyım. Son. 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 Artık oyunun bu sonu. Ölemem. Aha, öleceğim. Öleceğim. Ölmeyeceğim. Sinir hastası. Ölürsem sıkıntı. Yalnız ben bu oyunu bitireceğim. Tutuldum. Taktım mı yaparım ben bir şey. Corrupted Kitsune'ye taktım mı? Aldım. Hemen. 6 tane. Ben daha demin yanlış hesapladım değil mi? 8 tane vardı. Tamam. 6 tane son. Bitiyor artık. Bitiyor. Polisin yüzüne bile bakmayacağım bir daha. Oyundan nefret edeceğim. Polisten pardon. Oyun güzel. Oyuna bir şey diyemem. Polisten nefret edeceğim. Oyundan da. Hapishanedeki herkesten nefret edeceğim artık. Bakmak bile istemeyeceğim. Sıkıldım. Git abi. Oo. Abarttım ya. Abarttı bu. Hep buralara bakıyor yalnız. Hey hey hey. Arkadaşlar çok bakıyor yalnız buralara. Hep buraya mı bakacak? Tamam. Al abi. Yokmuş. Yokmuş. Al. Aha bekle bekle bekle.
Aha, aha. Hayır. Ya abi bunun üstünden çıktı ya. Ya 31. güne kadar gelmişim abi. Tabii, tamam. Öf, bakalım kaç tane diamond gelmiş. Bakalım kaç diamond'ım var. Lobi yapalım. Yalnız o kadar gittim ya. 80 diamond vermedi. Öyle mi? Öyle mi? Öyle mi oluyor? Sen istedin abi. Sen istedin. Böyle durumlarda Roblox'umuzu siliyoruz. Hepinize görüşürüz. Çok güzel bir oyundu. Değil mi? Hiç diamond vermedi. Polis de masanın üstünden atladı. <laughs> Çok iyiydi değil mi? Ben güzelce Among Us'ımı oynayayım. Yani. Böyle bir dünya yok yani.